Arkadaşlar, ben Levent. Bugün sizlerle ne oynuyorum? Her saniyeye bir tane zıplama artıyor oynuyorum. Bu oyun şöyle. Her saniye bir tane zıplamamız arttığında zıplayarak şöyle şunlara yukarı çıkıyoruz mesela. Şurada hemen. Bunda mesela bak zıpladık. Zıplamamız artınca yukarı çıktık bak. Burada oraya zıplayamıyorum. Zıplamamın yükselmesi lazım. Mesela. Ama bak benim en sevdiğim yer yine burası. Burası neresiymiş? Oo, burası çok zor. Hızlı geçebilir miyim? Evet, hile buldum. <laughs> Burada garip bir hile buldum. Tabii hile mi tam bilmiyorum ama. Burada ölüyoruz sanırım. Ben böyle istediğim kadar gidebilirim. Ha oğlum, bu çok kolaymış. Ha, anladım. Yine bunun bir çözümü var. Koş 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 koş. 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 Allah ama ne yapayım? Koşma, koş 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 koş. 3, 2, 1, koş. Niye? Canım sıkılınca niye demeyi seviyorum. İçimi açıyor çünkü. Evet, girdim oyunuma. Gelin. Girdim. Evet, hadi o zaman devam edelim. Ben bunu oynayacağım. Bunu güzel, güzele benziyor. Yes. Sine girip evet, bence burası daha iyi çeker. Aynı çekiyor. Oha, gerçekten girdim şu an buraya.
Canım sıkıldı burada ya. <laughs> Şu an çok kötüyüm. Sırtım acıyor. Şimdi bu siyahlar ne oluyor acaba? Siyahlara değmemem lazım. Onu anladım. Of, bu da çok kolaymış. Ay. Aha, zıplayamam. Biraz bekle. Tamam, evet, şimdi geri geldim. En aşağı atladım. Her bekleyeceğim zaman en aşağı atlayacağım. O yüzden bir tık yavaş olacağım. Of, o pembe içmek zordu. Tamam. İnşallah ölmem. Ölüyordum. Tamam, güzel. Ha, şöyle bir zıplayayım. Biraz daha zıp. Wow. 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 Hadi bakalım. Aa, neyse ya, çok da sıkıntı yok bence. Geri gidebilirim. Hem beklemiş de sayılırım, değil mi? Hadi bakalım. Piu. Bence şuna gidelim. Hadi. Yes. Tamam. Yok, yeşilde kalırım aynen. Dur, of, çok fazla zıplamaya başladım. Stop jump ne ya? Basıyorum. Au, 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 au. Ha, stop jump anladım. Niye atlamamı anla? Diyordum. Oh, ucuz kurtuldum. Evet, pahalı olsaydı kötü olurdu. İyi ki ucuz. Değil mi? Oha. Çok büyük bir farkla. Yani biraz biraz şöyle dolaşacağım. Kendi çapımda oyun oynayacağım. Stop jump. Aha. Stop jump. Lütfen doğru yerde olayım. Dur, çıkacak mı? Yes, sure. Tamam. Bu çok kolay. You. Bence burayı iyi. İyiymiş. Evet, hadi bakalım o zaman geri çıkalım. Bakalım çıkabilecek miyim?
Tamam, güzel. Evet, şimdi hızlandırma dursun. Evet işte. Tamam, şimdi bitireceğime inanıyorum. Çok var ama. Tamam, sarıya geldiğimde yuppi diye bağırma. Çünkü bitiyor. Evet, çok zor oyun. Bununla çıksam valla çok değişik falan. Boş ver. Ben burada kalmıştım sanırım. Evet, geçtim. Sarıdayım sonunda. Haydi bakalım. Bence burada 600'de geçebilirim. Yuppi, evet. Videomuz bitti. Görüşürüz. Bye bye.